Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekiyoruz. Yanımda Ege var.
Merhaba.
Şimdi vs atacağız.
Başlayak mı kanka?
2 dakika bekle, ben karakter seçeceğim.
Kanka kasıyor değil mi biraz?
Tabii birazcık kasacak.
Aynen. Ben hazırda bekliyorum şu an. Ah, başladık.
Şimdi yüzüm güldü. Ben seni gördüm ki aga. Edgar almış bir de.
Alamazdım.
Utanmadan beleş karakter almış. Aga ben seni alacağım ki. Her türlü alacağım.
Aga alacağını biliyorum. Gel. Bir dakika. Kafamda kentsel dönüşümler. İçimden geldi bir gülüşümde.
Aga.
Kanka beni çok aldın. Bir dakika. Kafamda kentsel.
Oğlum orada yük olmasa var ya.
Bir dakika.
8 bit aldı.
Aynen. Bir dakika daha alamadım. Ha, sen hazırdan bekliyorsun.
Evet, ben hazırda bekliyorum.
Bir dakika. Kafamda kentsel dönüş. Ben farklı bir şey aldım.
Aga dur. Yara bandım var benim.
Bir dakika. Kafamda. Oğlum ya canım çok azdı. Aga.
Benim yara bandım var. Bana hayatta kafa tutamazsın da.
Yere bandım derken.
Aga ben şu paralı kostümü alacağım. Hani 40 liraya gelmişti ya veya 50.
Aynen.
Onu aldım.
Ben de bir şey alacağım. Bir dakika.
Aga bu 2 dakika
Kafamda kentsel dönüşüm.
2 saniyede bir çıkıyor. Yani.
Yeminle bekler olmuş.
Dur lan, telif atacaklar. Azıcık şarkı söyleme, telif atarlar bak.
Tamam.
Aga benim en iyi oynadığım karakter ya Shelly ya da Colt. Bir de Leon var.
Aga aklıma geldikçe söylüyorum, ne yapayım? Neredesin aga? What? Ben de diyorum nerede ki acaba? Bir dakika. Kafamda. Babuş ya.
<laughs> 5 yüklü Colt'um, sen nasıl beni yeneceksin?
Aga yenildim ya.
Bir dakika.
Aga size soruyorum seyirciler.
Dur bakayım.
Bu size birini hatırlattı mı?
Kim?
Eski Colt aynı duruşu yapıyor.
Harbiden.
Böyle 2017'deki Colt'un aynı duruşunu yapıyor.
Aynen biraz öyle. Hadi kanka başla istersen.
2 dakika bekle, ben bir karakter alacağım.
Ben görüyorum ki.
Aynen. Zaten söylesem de söylemesem de bileceksin yani.
Aynen Leon. Köpek balığı Leon. Yani biliyorum.
Sen de 8 bitsin kesin.
Bir dakika. Öyle mi sanıyorsun? Aga, benimki uzak atış mesafesi yok.
Gel gel.
Alırsam süper olacak da.
Gel gel. Gel gel. Gel gel.
Atamıyor. Bir dakika. Aga sen benim neresinde olduğumu nereden bileceksin?
Hadi gel. Sallıyorum işte.
<laughs> Salla salla sen.
Gel gel. Gel gel.
Salla. Bir dakika. Kafamda.
Gel gel. Gel buraya gel gel.
Sen gel. <laughs> Ben burada pusuda bekliyorum. Geleni öldürüyorum.
Dövüyorum.
Öldürüyorum, öldürüyorum.
Neyse hadi.
Aga öldüm ki. Kanka GTA videosu çeker miyiz?
Olabilir.
Aynen. Beyler GTA videosu isteyenler söylesin.
<laughs> Ya ama görüyor ya. Kastı şu anda.
Yok. Evet ben görüyorum. Aa, kalsın.
Çok kastı. Şu 11 dakika bitsin. Aga benim 11 dakika kuralım var.
Arkadaşlar GTA videosu isteyenler yorumlara GTA yazsın. Bakalım.
Ama yorumlar açık olursa tabii ki.
Kapatacağım mı yorumları?
Aga ben açmayı ya da kapatmayı bilmiyorum. O yüzden genelde kapalı oluyor.
Aga benimki ne? Arkadaşlar o zaman like atın. Kaç kişi like atarsa o kadar GTA istiyorsunuz demektir.
O zaman
Like'la bir...
15 üzerinden değerlendireceğiz.
Aynen.
15'in yarısı olursa, tabii 15'in yarısı yok.
<laughs> Senin matematiğine ya.
Niye ya?
Aga 12'nin yarısı var. 6. Ondan dolayı bence
O zaman 14'ün yarısı kadar diyek.
14'ün yarısı kaç lan?
7.
Bir dakika. Kafamda bir şeyler dönüyor ama birisi Egemen aldı.
<laughs>
Aldı. Aldım, verdim, ben seni yendim. Dur lan, ben öyle bir şey alacağım ki.
Ben Belle alacağım. Direkt söylüyorum zaten.
Aynen, zaten görünüyor be. Belle. Belle. Bir dakika lan. Ben ne alacaktım? Ha doğru. Abi sen sesini.
Bo aldım.
Evet.
İstersen sesini kıs kanka.
Hadi başlayalım. Ama
Azıcık rahat dur ya.
<laughs> rahat duramadım.
Ben seni alırım ki. Frank mi oynayacağım?
Göreceğiz. Bir dakika.
Aga ben seni her türlü aldım çünkü.
Bir dakika. Kafamda kentsel dönüşüm mü? Nereye aldın? Kanka bir şey mi demiştin?
<laughs> Birazdan göreceğim, geleceğim.
<laughs> Aga bunu atış mesafesi uzak diye ben bunu aldım. Bir dakika ya.
Şey, Belle'ninki en uzun mesafe.
Niye?
Tabii tüm karakterlerle kapıştırdılar. En uzunu tabii ki de Belle. Surge aldım zaten görüyorum. Şuradaki ülkeye bir tane vuralım, bir tane daha vuralım. Puf. Puf.
Öyle tükürüyormuşum.
Aga çok kasıyor ya bilgisayarda.
Bu.
Puf.
PUBG.
Aga dolmuyor, dolmuyor.
PUBG. PUBG. PUBG.
Neyse o kadar söyleme, telif atacaklar.
Aga PUBG'ye babacı diyen adam. <laughs> Roblox. Brawl Stars.
Neyse tamam. Tamam neyse. Sonra telif atacaklar.
<laughs>
Hatta gelir onlar videoya telif atar.
Arkadaşlar şu an oynadığımız oyuna Brownie Cake demeyin. <laughs> Bir dakika.
Brownie Cat ne?
Sen bilmiyor musun? Bizde yedin ya.
He. <laughs>
Salak ya.
Brownie Cat.
Bir dakika.
Ne diyorum bir de.
<laughs> Aga çok komiksin. Aslında komik falan değil mi de? Boş ver.
Evet, çok komik evet.
<laughs> Aa, çok komik ya. Aga bir kere Egemen sen 6 dakikalık video atmışsın, hiç kimse izlememiş. Niye?
Kimse değil, az kişi. Az ama öz kişi.
<laughs> Bir dakika. Kafamda.
Egemen dönüşümler içimde yardım. Aga.
Neyse telif atacaklar.
Harbiden. Bak bu sefer telif yiyeceğiz. Ben sana diyeyim aga. Aga ne yapayım, aklımdan çıkmıyor ki şarkı. Ben ne yapayım?
Benim şu anda canım senden daha fazla.
Biliyorum. Uy, DS süperdi. Babacığım.
Ha ultim de oldu.
Yenelim aga.
Boşuna kaçıyorsun ki aga.
Zaten biliyorum da.
Neyse şimdi de Spike seçeceğim. Ya da Squeak seçeceğim ya. Niye ki? Aga 2 dakika daha bekle zaten biter yani.
Kaç dakika?
2-3 dakika falan kaldı.
Kaç dakika olmuş aga?
Bir 9 dakika var şu an.
Neye?
Hadi ya oyna.
Aga ya. Aga. Bize de arkadaşlar bize de yeni kanal açacağız. Benim bir tane Ege Pro diye kanalım var.
Evet.
Böyle omzunda kuş olan bir çocuk var. Ona girin bak, takip edin.
Yok aslında yeni hesap açacağız da.
Aynen. Yeni hesabı da takip edin. Zaten o kanalı sileceğiz arkadaşlar. Ben neden takip edin dedim. Yeni kanalını takip edin. Adını bulak bir.
Onunkini de Ege Pro yapabiliriz aslında.
Yok ya. Onunkini Kral Ege falan filan yapar. Kral Ege falan filan.
Heh. Neyse tamam.
Arkadaşlar süremiz bitti. Bye.
Öyle mi bitiriliyor?
Ben gidiyorum. Bir dakika.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Alttan abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar babacığım.
Bay bay.